Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et. Çocuklar, evrende yaşam olduğu bilinen tek gezegen neresi? Tabii ki Dünya. Burası sadece bir gezegen değil, aynı zamanda milyonlarca canlıya ev sahipliği yapan suyu, havası, bitkileri ve hayvanlarıyla harika bir yaşam alanı. Dünya'ya mavi gezegen denmesinin sebebini biliyor musunuz? Çünkü yüzeyinin dörtte üçü suyla kaplı. Balıklar bu duruma bayılıyor. Ama biz karada yaşayanlar için biraz fazla sulu değil mi? Gezegenimizin tek doğal uydusu Ay ve kendisi en az Dünya kadar havalı. Gece gökyüzünde parıldayan bu harika gök cismi gelgit olaylarını kontrol ediyor. Bazen tutulmalara neden oluyor ve dünyanın en sadık yol arkadaşı olarak gökyüzünde süzülüyor. Halkası yok ama harikası çok. Evet, Satürn gibi şık halkalarımız yok ama olsun. Dünyanın ihtiyacı olan en büyük süs üzerindeki canlılar ve doğası. Konumu şahane. Dünya güneşe yakınlık bakımından üçüncü sırada ve büyüklük bakımından beşinci sırada. Ne çok sıcak ne çok soğuk. Tam yaşanacak yer. Ve sırada süper bilgi. Dünya aslında tam anlamıyla yuvarlak değil. Evet, yanlış duymadınız. Kutuplardan hafif basık, ekvatordan şişkin bir şekli var. Yani biraz top gibi değil de mandalina gibi. Şimdi dünyayı hayal ederken futbol topu yerine mandalina düşünmeyi deneyin. Evrenin derinliklerinde kim bilir kaç gezegen var. Ama biz en şanslısıyız. Mükemmel havası, bol oksijeni ve suyu sayesinde dünya, yaşam için eşi benzeri olmayan bir cennet. Bu yüzden ona iyi bakmalı, doğamızı korumalı ve mavi gezegenimizi hep birlikte yaşanabilir tutmalıyız. Jett Hoca kaçar. Ama merak etmeyin, bilgi dolu bir sonraki macerada yine buradayım. Hoşça kalın.
Jett Hoca'ya iki dakika.
Devam et.
Jett Hoca'ya iki dakika. Jett Hoca'ya iki dakika.